Son zamanlarda çocuklar, özellikle ergenlik dönemindeki kızlar daha yaygın olmak üzere polikliniğime karın ağrısı, mide bulantısı ve kusma şikayetiyle başvuruyorlar. Muayene ve tahlil sonuçlarına göre çoğuna reflü ve gastrit tanıları koyuyorum. Bu hastalıklarda karın ağrısı, kusma, ağza acı su gelme gibi şikayetler olur. Karın ve göğüste yanma hissiyatı yaşanır. Burada yapılması gereken ilk tedavi yaşam alışkanlıklarını değiştirmek. Düzenli uyku ve düzenli yemek yemek en önemlisi. Pandemi döneminde çocuklarımız abur cubura maalesef çok alıştı. Bu da reflü ve gastriti artıran bir diğer durum. Bu hastalıkta cips, kola, çikolata, kahve ve diğer abur cuburları tüketmemeliyiz. Salçalı yemeklerden, sucuk, sosis, salam gibi yiyeceklerden uzak durmalıyız. Kırmızı biber, karabiber gibi baharatları hayatımızdan çıkarmalıyız. Hastalarımız bunun yanında bizlerin verdiği ilaçları düzgün bir şekilde kullanmalı, doktor takiplerine de muhakkak devam etmeliler. Kalın sağlıcakla.